Merhaba değerli arkadaşlar. Düşünerek eşyaları yönetebilir miyiz? Düşünerek organlarımızı kullanmadan bilgisayarları ve makineleri kullanabilir miyiz? Ellerini, kollarını, ayaklarını ve bacaklarını kullanamayan insanlar sadece beynini kullanarak düşünceleriyle elektronik makineleri yönetebilir mi? Bizler beyin gücümüzle neleri başarabiliriz? Bir robotu beynimizle yönetebilir miyiz? Bu soruların cevaplarının arandığı, bilim insanlarının yoğunlaştığı önemli bir alanda hareket engelli, felçli insanların hayatını kolaylaştırmalarla ilgili çalışmalardır. Bu alanda yapılan çalışmaların üzerinde genişçe durmayı düşünüyorum. Kendimize şu soruları soralım. Hareket engelli, yani ellerini ve kollarını hareket ettiremeyen bir insan otomobil kullanabilir mi? Veya bir müzik aletinin tellerine ya da tuşlarına düşünceleriyle dokunabilir mi? Evet, bu sorular uzmanların üzerinde çalıştığı, gerçekleşmesi olası hayaller. Biliyorsunuz hayaller hedeflerin yola çıkış kapılarıdır. Çoğumuz yaşamışızdır. Araba kullanmaya veya bir müzik aletini çalmaya ilk başladığımızda organlarımızla ne yapacağımıza her seferinde karar vererek biraz tutuk kullanırız. Ama bir süre sonra düşünerek yaptığımız hareketlerimiz adeta reflekse dönüşür. Artık başlangıca göre çok az ve hızlı düşünerek daha akıcı hareket etmeye başlarız. Ve kullandığımız araçlar ve müzik aletleri vücudumuzun bir parçasına dönüşür. Ben de hayal ediyorum, kablosuz beyin bilgisayar iletişim sistemlerinin geliştirilmesiyle hareket engelli insanlar bir otomobili ya da müzik aletini kendi vücudunun bir parçası gibi kullanabilirler. Neden olmasın değil mi arkadaşlar? Bu arada hareket engelliler için hayata geçmiş uygulamalar olduğu gibi ümit ve heyecan verici gelişmeler de mevcut. Başa takılan kablolu, elektrotlu başlıklarla hareket eden sistemle insanların oyun oynadığını veya bilgisayar kullandığını, vücuduna takılan kol bacak gibi takma organları hareket ettirebildiğini hepimiz biliyoruz. Ancak kablosuz bir çeşit beyin telepati uygulaması olan gelişmeler hareket engellilere çok büyük avantajlar sağlayacak gibi görünüyor. Beyne takılan kontrol çipleri kablosuz bir şekilde engellilerin akülü sandalyeleri kullanmasını, televizyonu veya oda kapıları bulunduğu yerden düşünceleriyle açıp kapamasını sağlayacak. Kablosuz beyin bilgisayar arayüzü sayesinde engelliler hayatın hemen her alanında hareket edebilme olanağına ve özgürlüğüne kavuşacaklar. Beyne takılacak kontrol çipleri tıpta uygulanmakta olan elektroensefalogram beyindeki elektriksel hareketleri ölçüyor ve elektrik sinyallerini komutlara dönüştürebiliyor. Bu uygulamanın E E G'den ayrılan yanı ise beyinle bilgisayar kullanmak, bir takım oyunlar oynamak veya akülü sandalyeyi kullanmak için elektrotlarla donatılmış kablolu bir başlık ve benzeri sistemler takmayı gerektirmiyor.
Teknolojik ve bilimsel araştırmalara büyük bir bütçe ve vakit ayıran Elon Musk da oluşturduğu bir ekiple Neuralink araştırmaları adıyla kablosuz beyin yönetimi üzerine deneyler yaptırıyor. Daha önce domuzlar üzerine yaptıkları çalışmaları bir maymun üzerinde daha da geliştiriyorlar. Beynine ameliyatla bir çip takılan maymuna basit bir bilgisayar oyunu öğretiyorlar. Pong oyununda başarılı oldukça maymuna ağzından emebileceği bir hortumla muz karışımlı oldukça sevdiği bir sıvı veriliyor. Maymun bilgisayardaki bu oyunu önce bir joystickle oynuyor ve başarılı oldukça bu karışımda otomatik bir sistemle ödüllendiriliyor. Bu süreçte beynine takılı çiple beynindeki hareket haritası çıkarılarak bilgisayar komutlarına dönüştürülüyor. Bir süre sonra joystick'in bilgisayar bağlantısı çıkarılıyor ama maymunumuz joystick'i hareket ettirerek oyun oynamaya devam ediyor. Aslında artık oyunun farkında olmadan beyniyle bilgisayara komutlar göndererek oynamaktadır. Ve daha sonra joystick de ortadan kaldırılıyor. Maymuncuk önce joystick olmadığı için biraz şaşırıyor. Fakat ekranda toplar gelmeye devam ederken beyninde raketleri hareket ettirmeye başlıyor ve el hareketiyle vakit kaybetmediği için oyunda daha başarılı oluyor ve ödüllerini yeniden almaya devam ediyor. Brown Üniversitesi de kablosuz beyin gücüyle yönetme çalışmalarını maymunlar üzerinde bir buçuk yıl kadar test etmiş ve sonuçlar oldukça ümit verici olmuş. Bu çalışmalarla maymunların beyin haritası çıkarılmış, daha sonra bu verilerden faydalanılarak maymunların düşüncelerini bilgisayar komutlarına çeviren bir sistem kurulmuş. Yani maymunlar üzerindeki deneyler başarılı olmuş ve bu uygulamaların insanların beyin işleyiş sistemlerinde de uygulanabileceği anlaşılmış. Bu çalışmaları yürüten Brown Üniversitesi'ndeki ekibin neler yaptığını ve yapmayı planladığını siz değerli izleyicilerimle paylaşmak istiyorum. Biraz önce kısaca bahsettiğim gelişmeleri insanlara deneme amaçlı uygulamak için öncelikli olarak ilgili resmi makamlardan izin almayı planlamışlar. Bu izinden sonra uygulanacak deneylerle insan beyninin elektriksel haritasını çıkarmayı hedeflemişler. Bu aşamadan sonra beyin kabuğuna hassas bir ameliyatla konacak elektrotlara bağlı kontrol çipini de içeren B C I kumanda kutusu hastalık veya enfeksiyonlara neden olmayacak bir şekilde dizayn edilecek. Bu çalışmalar sonucunda engelli insanların kullanacağı elektronik makinelere beyinden gönderilen kablosuz sinyallerle cihazı yönetecek özel kontrolörler takılacak. Yani beynimizin organlarımıza gönderdiği hareket ettirme sinyalleri makinelere kablosuz iletilecek. Böylece engelliler kendileri için dizayn edilmiş bir sistemle bilgisayarı, elektronik donanımlı özel araçları, bilgisayar oyunlarını ve elektronik araç, gereç ve eşyaları düşünceleriyle kablosuz bir şekilde kullanabilecekler. Az önce anlattığım gelişmelerin yanı sıra kablosuz beyin yönetim sistemleriyle yakın gelecekte beyindeki çiplere, kaslara komutlar gönderebilecek, bacaklarını kullanamayan insanların da yürümeye başlamaları gerçekleşebilecektir.
Felçli bacaklara takılacak özel implantlarla beyin ile organlar arasında kablosuz sinir bağlantısı kurulacak. Böylece bu insanların herkes gibi yeniden yürümesine olanak sağlanacaktır. Biraz hayal kuralım. Yani düşünelim. Ellerinizi, ayaklarınızı kullanmadan kablosuz bir şekilde beyninizle yönettiğiniz özel dizayn edilmiş modern bir otomobili kullanmak ister misiniz? Veya özel hazırlanmış bir elektronik satranç tablosunda beyninizden verdiğiniz komutlarla bir arkadaşınızla kapışmaya ne dersiniz? Yine beyninizle kablosuz olarak yönettiğiniz bir robot yardımcınızın olmasını hayal etsenize. Yapay zeka programlı bir robotu beynimizle yöneterek ne gibi kolaylıklar ve avantajlar sağlayabiliriz? Değil mi değerli dostlar? Biliyor musunuz değerli dostlar? Uzmanların çalışmaları ve gelişmeler bize gerçekleşmesi mümkün bilimsel hayaller de kurduruyor. İnsan beyninin kablosuz komutlar verebileceği sistem gerçekleşirse, ki kısmen zaten gerçekleşti, özellikle hayvanlar üzerinde yapılan deneylerle epeyce yol alındı. Biraz önce birlikte kurduğumuz birçok hayal bilimsel çalışmalarla gerçekleşecek ve uygulamaya dönüşecektir. Bir zamanlar özgürce yürüyebilen ama şimdilerde tekerlekli sandalyeyle hareket edebilen, hatta bacaklarını kullanamamış olan birçok birey bu çalışmalar vesilesiyle hareket edebilme olanağına kavuşacak, yeniden yürüyebildiği için de kim bilir ne kadar mutlu olacak. Birçok hareket engelli insan beyin gücüyle elektronik eşyalarını kullanabilecek. Sevgili arkadaşlar, bizler ve engelli insanlarımız bu çalışmaları yapan bilim insanlarına teşekkür ederken diğer yandan da sağlığımızı, aklımızı, beynimizi, zekamızı, bacaklarımızı, ayaklarımızı ve diğer organlarımızı armağan eden yaratıcımıza sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz. Değerli dostlar, lütfen kanalımızı takip edin ve sevdiklerinizle paylaşın. Sevgiyle kalın.